Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize, bereketli mutfağımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok çok iyiyiz. Allah'a çok şükür. Allah hiç kimsenin dirliğini, düzenini bozmasın. Hepinize hayırlı cumalar arkadaşlar. Hepinize hayırlı cumalar. Canlarım benim. Dedim canlarımın karşısına çıkayım, bir kahve içeyim, bir sohbet edeyim. Dün nene bize dünyaları söylemiş. Kuzey'e, bana, Halime ablaya, analı kızlıya hepimizi sıraya koymuş. Yaşından başından utanmayan kadın diyelim buna gari. Heh. Utanmıyor köpüklü ağızlı. Ağzı köpüğü. Bu şekilde yapıyor. Ağzı köpürüyor ağzı. Şey yaptım, kahvaltılıklarımı topladım, makinem boşalacak. Hemen şuraya lavabomun içinde. Beklesin beni. Beklesin şimdi birazdan. Hemen makineyi boşaltıp ondan sonra işime bakacağım. Boş ver, kahve içelim kocamla biz. Çünkü pazara gidecek kocam. Cuma pazarımız var bugün. <clears throat> Pazara yollayacağım onu şimdi. İlla ki birimiz gitse birimiz evde kalması gerekiyor. O dedi sen git dedi. İstersen dedi, eczanede de işi varmış onun. Hadi dedim sen git dedim ben de. Eczaneden işin gör, pazarın yanı başı zaten. Hem de dedim şey yaparsın dedim. Ay pazardan bir şey alınmayacak da bir biber, bir kırmızı biber, bir yeşil biber. Köfteci biber istiyor. Köfteci biberi alsın. Ondan sonra başka bir iki de meyve alırsa bilmiyorum. İşte ne alırsa erik merik çocuklara kafasına göre takılır gelir o. Alır. Çoluk çocuk yesin diye canını veren kocam böyle. Can ciğer davranan kocam. Kocam sen de oradan şey al. Şeker al. Dışarı çıkarken şu kahve yapayım. Şekerini koyalım. Bu sıra ben abartıyorum biraz şekerini ama tam iyi geliyor bana ya kahve. Abartıyor mu bana mı öyle geliyor ben bilmiyorum. Neyse. Şunları da kaldırayım buradan diyorum, kalıyor. Arkadaşlar videolarımız harika izlenmesi var. Güzel yorumlarımız geliyor. Kötü yorumlar da var. Ay neler yazmışlar. Hiç silmeyeceğim. Bak görün, linçleyin onları da görsünler. Heh, gelenleri kötü yazanlar. Linçlensin onlar. Utanmıyorlar. Ne acılı gününü biliyorlar, ne tatlı gününü biliyorlar.
Belediye başkanlığına şey aday koydum arkadaşlar. Seçim olacak. Ondan sonra belediye başkanı seçileceğim ben. Her şeye karşıyım. Heh. Her şeye karşıyım ben. Ondan sonra ama şeylere yanı başımdaki beni koruyan var. Bir kişi o da. Öteki sesini çıkarmıyor. Börek açıyor, canını yapıyor. O zaten baş müdür o da Murat. Ondan sonra yarmaya sesimi çıkarmam. Çünkü o çeneli, ağzı da pis. Yarın bir gün bir şey olsa korur beni. Belediye başkanına karar şey yaptım. Kendime karar verdim. El koyuyorum. Her şeye karşıyım. Analı kızlı. Torunumu mana yapıp orada barın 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 bağırmayacaksın. Karşıyım. Ondan sonra Kuzey. Herkesi mahkemeye ver diyorsun. Tazminat al diyorsun. Bunlara karşıyım. Bunlara karşıyım. Hatice, çocuklarından para alıyorsun. Özürlü çocuklarına, engelli çocuklarını kullanıyorsun. Devlet veriyorsa ben ne yapayım? Bunlara karşıyım. Hı? Ondan sonra benim çoluğum %100 raporlu çocuklarımı ağzına aldığın için seni mahkemeye şikayet edecek kocan. Her tarafa verecek. İlgili yerlere, bilgili yerlere. Buna da karşı mısın? Ha? Sen de Halime'ye, Halime ablaya. Bilmem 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 neyine karşıyım. Fitne ficirliğine bilmem neyine milleti dürttüğü için karşıyım. Esra, Güllü, Güllü, Güllü. Ne diyor? Güllü. Evet, Güllü. Heh. Güllü. Sen bizlere pavyon güllerim demek istiyorsun. Anladım. Şeyin Esra'nın sayfasındakilere, Esra ablaya, bize, Halim ablanın sayfasındakilere, hep onlara da seslendik. Hepsi gullü diyorsun. Gullü. Sen nesin? Sen kız bir tane hep böyle üstünü kapatıyorsun. Esra ablanın konuştuklarının bir tanesinin cevabını veremedin sen ya. Sen bir tanesinin cevabını veremedin. Bir tanesini cevaplamadın. Anladın? Geçen bana birileri böyle yok çocuğunu bırakmış, yok kocasını bırakmış, yok şunu yapmış, yok bunu yapmış. Bir sürü yağdırdı. Ne yaptım? Tak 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 tak. Hem videomda hem canlımda verdim hesabını. Doğru mu? Açıklamasını yaptım. Bu böyle, bu böyle, bu böyle, bu böyle. Nokta nokta. Hakkına cevap verdin. Hakkısına cevap verdin.
Bir tanesine cevap. Ne ki umursanmıyorum. Ayaklarına yatıyorsun. Nene. Nene akıllı ol. Akıllı ol. Sen iyice delirmişsin. Kafayı tırlatmışsın sen. Kuzey'in demesi. Almışsın önüne bir bilgisayar. Almışsın bir akıllı telefon. Ha? O nerede, bu nerede? Sen nelerdir izliyorum. Hiç senin işin kaydın yok mudu? Hiç yok mudu? Herkesi almış. Oradan buradan kapmış, kapmış, kapmış. Koymuş kenara. Şimdi millete saldırmaya çıkmış. Sen kimsin ya? He? Dişlerin eline gelecek. He? Çakıdık şukuduk şakıdık şukuduk şakıdık şukuduk yapıyor içinde. Dişlerin eline gelecek dişlerin. Sen kimsin ya? Ne sanıyorsun sen kendini nene? Seni adi, sen benim çocuklarıma dil... Ya ikiniz birden o çırpı bacakla ikiniz birden dil uzattınız benim çoluğuma çocuğuma. Kocama kadar. Nenen oluyor sana? Sen iyice azdın. Teneşir patlasın seni. Öylelerine öyle derler benim bildiğim. Sen iyice kudurmuşsun ya. Kız senin zorun ne? Senin zorun ne zorun? Bizlerle zorun ne? YouTube'daki kanaldaki insanlarla zorun ne? Takipçilerle zorun ne? Biri de gelmiş yazmış. Hatice sana onun şiş lafı küfü yok. Sen niye şey yapıyorsun? Niye bilmem niye? Ya kardeşim ben altına baksana güzelce yazdım. Ha, siz de anlarsınız ne olduğunu. Hak mı böyle bu yani? Milleti o kadar bizlere laf söylendi. O bir kişiyi niye öne çıkarıp da milleti kötülüyor? Ben buna karşıyım. Buna karşıyım. Sana kim karşı gelsin? Bunak. Bunak. 70 yaşına girmişsin, gözlüksüz, tepende saç kalmamış. Artık son denilendesin. Ya gülünecek haldesin. Bir ev içi ayakkabı doldurmak ne demek? Millete utanırım ben gösterme öyle bir şey olsa. Aha benim ayakkabılarım, yazlıklarım vardır, kışlığım vardır. İki tane kışlığım var arkadaşlar. İki tane yazlığım var. Bak geçen seneden bunları bu senede giyeceğim. Bir botum vardır. Bir tane botum var. Vardı bir tane eski de attım. Hemen yeni bir tane aldım. Biliyorsunuz şuraları böyle simli mimli. Bir tane botum var. Şeyimden, parkemden takım almıştım. Ondan sonra çocuklarımın da aynıdır. Yelda'mın da iki tane kışlığı, iki tane yazlığı var. Bak hepimizin aynı. Çocuklarımı İkişer spor ayakkabısı, terlikleri, üçer spor ayakkabıları var. Onların var. Eşimin de aynı iki tane spor ayakkabısı vardır. Bir birini giyer, bir birini giyer. Ha eskidi mi yine alır. Terlikleri, merlikleri, ev terliği olsun, ayrıyeten terlikleri dışarıda. Hepimizin vardır yani. Onun terliğini, onun ayakkabısını giymez. Ama seninki bir de yazı yazmış. Ya ısmarlama arkadaşlar, yalan. Yalan, onları getirmiş eve koymuş. Yarın bir gün, 3 gün sonra gösteriş meraklısı bu. Görmemiş. Bu terlik, bu dışarı terliği, bu. Ya hiçbiri giyilmemiş. Niye yalan söylüyorsun? Niye milleti kandırıyorsun? Kız kırmızıları ver şeyi eski model ama ne onun adı Halime abla istiyor. Ver ver. Tüh sana yazıklar olsun. Bir de millete tükürüyor ediyor orada. Tüh senin kalıbına. Devede de var kalıp ama eşek çekiyor yükü. Ha, önü eşek çekiyor. Aynı sen o şekilsin işte. Devede kalıp var ama. Bu. Ama eşek çekiyor. Anladın? Terbiyesiz seni. Devede kalıp var tamam ama önü eşek çekiyor. Aynı sen aynı modelsin işte. Terbiyesiz seni. Seni kendini böyle öne koyma, prim yapma, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Ya insan gibi gir kanallara, insan gibi yürü. Karışma, sana ne? Sana ne sana? Ezan oluyor arkadaşlar. Beraberce dinleyelim. Yurt dışındaki eşimize, dostumuza gitsin. Hadi. Bak şöyle. Büyük bardaklara koydum. Daha güneş anca gitti orada. Ondan böyle oturuyoruz. Aziz Allah Muhammed. Ne oldu sen?
Şu şekerden işte. Gel hadi. İkişer tane de şeker koydum yanımıza. Püf püf getir, oradan yok. Burada. Gurbetçilerimize gitsin ezenlerimiz. Allah'ım ezensiz, Kur'ansız, bayraksız bırakmasın. Rabbim güzel, iyi insanlarla karşılaştırsın bizleri arkadaşlar. Hayatım o şeyi biraz böyle çek istersen de kapıyı daya arkaya dayanıyor. Gidiyor biraz da. Evet. Uykum geldi. Erken kalkıyoruz biz ondan.
Uyku değil ya.
Gel.
Sigara yasak. Çıkın buraya gel. Çık. Buraya çık buraya. Gel. Hadi.
Oğlum çık buraya.
Hı? Ne?
Kapatsana.
Tamam dur. İçsen iç. Herkes artık içmeye başladı şeyde. Aziz Allah Muhammed. La ilahe illallah. Rabbim ezansız, bayraksız, Kur'ansız bırakmasın hiçbirimizi. Cemi cümlemize. Bütün gurbetçilerimize gitsin ezan. Seslerimiz. Böyle yani arkadaşlar. Dediğim gibi var ya kadın, yani benim %100 raporlu çocuklarıma kadar. Neymiş para alıyormuşuk, neymiş bilmem ne yapıyormuşuk. Ya her şeye giriyor. Yani sana ne? Sana ne? Ben bunlara karşıyım. Ben bunlara karşı. Neyine karşısın sen ya? Sen kimsin? Kötü koklu. Sen kimsin ya? Ha? Terbiyesiz seni. Arkadaşlar bu kadının tedavi görmesi gerek. Bu kadın mutlaka mutlaka bir rahatsızlığı var bunun. Çünkü bu kadar milletin ırzına, namusuna kadar, Esra ablanın, bir başkalarının çoluğuna çocuğuna kadar girecek bu yaşta insan göremiyorum ben. Bu yaşta yani 70 yaşında. Böyle bir insan göremiyorum arkadaşlar. Sence normal mi Hüseyin?
Ya ben hiç öyle böyle muhatap bile olmam. Gitsin şikayet etsin. Nereden şey yapıyorsun?
Utanmıyor bu laf söylediğimiz halde yine de bize saldırıyorsun.
Ben para alıyorum devletten. Alıyorum.
Alıyorsa, devlet veriyorsa ben alacağım tabii ki. Daha yeni.
Ben karşılığını vermişim, emekli olmuşum.
Evet. Bak elinde engelli şeyinden emekli oldu.
Ya Allah.
Sana mı soracak alırken millet ha?
Devlet,
Senin cebinden mi çıkıyor?
bir devlet şey bilmiyor.
Ben vergi veriyorum diyor. Ne vergisi veriyorsun sen ya?
E verecek tabii.
Sen yediğini sıçmıyorsun ki.
Evinde oturuyor, yaşıyor. Biz de veriyoruz vergi.
Biz de veriyoruz. Ha?
Türkiye'de vergi vermeyen insan var mı?
Var mı? Fakiri de veriyor, zengini de veriyor. Sen yediğini sıçmayan insansın. Sen vergi mi verirsin acaba?
Kullandığı arabanın vergisini vereceksin, oturduğun evin vergisini vereceksin, kullandığın suyun vergisini vereceksin, her şeyin vergisini vereceksin.
Evet. Rahat ediyorsun yani. Biz de veriyoruz. Suyumuzun, ceyranımızın, her şeyin vergisini veriyoruz.
Git bizi şikayet et şeye, devlete. Devlet bizi, salak ya, bize bedavadan para veriyor yani.
Ha.
Bir akıllı sizsiniz. Hani böyle 3-5 yıl dışarıda kaldınız ya şeyde, Almanya'larda bilmem nerelerde. Bütün kuralları, bütün kanunları bir tek siz biliyorsunuz.
Ya çok kanun biliyor. YouTube'lardan çıkmıyor ya.
Koca devlet salak, bize bedavadan para veriyor böyle. Hadi bakın işinize ya. Hadi. Hiç uğraşamam ben.
Daha da laf isteme.
Zoruna giden bir şey varsa git şikayet et. Ona göre kurtulursun.
Ne orada çıkıp da lak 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 karşıyım. Karşım bunaksın bunak. Neyine karşısın?
Ya bırak laf yetiştirip durma be ya.
Bunaksın. Utanmıyorsun çıkıp da oraya konuşma. Bunak.
Şunu biraz beriye çek. Aşağı çıkarmasın.
Hayır çıkar.
Çık oraya düşersin.
70 yaşında insan normal mi arkadaşlar? Yazın ya, normal mi? Bunun bir tedavi görmesi gerek bu kadının. Bak deyivereyim size.
Ya bırak boş ver.
Gitsin bir tedavi görsün önce. Utanmaz seni. Bir kişine orada bir kişi bak iki kişiden beraber oldu. Onları araştır sen. Onlar ne işler yapmış. Ha? Yuva yıkmış, onu olmuş, bunu olmuş, şu olmuş, bu olmuş. Neler olmuş. Ağzı pis olan çok iyi dostum var bak orada. Ha? Çocuğumun DNA'sına kadar girdi. Bunları niye araştırmıyorsun? Ha?
Milletin zoruna gidiyor bizim bir şeyler yaptığımız.
Ha? Benim çocuğumun DNA'sı sana ne? Ha?
Herhalde.
Biz yaptığımız işi bilmiyor muyuz bu ikimiz? Biz biliyoruz ne yaptığımızı. Seni terbiyesiz. Sen kendinden şüpheleniyorsun. Git kendini kontrol et önce sen. Sen onlara karşı gelsene. He? Normal mi? Analı kızlı ya. Konuşmuyorum, görüşmüyorum. Sana ne? Barın barın bağırı beğeni atın diye. Tabii bağırır. Emek veriyor. Anneymiş torununu diyor. Kullanıp da diyor para dileniyorsun diyorsun ona. Bunlara karşımış. He? Sana ne?
Daha düne kadar gökleri yalıyor diye.
Ha? Çak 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 çak. Ha?
Daha düne kadar gökleri yalıyor diye. Ne oldu?
Düne kadar daha bak bak. Düne kadar daha götlerini sayfalandı bir de canlısına çıktı o kızın.
Hiç utanmıyor yani. Zamanında merhaba dediği insanlara bu şekilde laf yapmaya.
Astarı kalın oğlum onun. Belli zaten astar bu kadar.
Buraya çıkan herkes bir şeylerin karşılığını almak için çıkıyor.
Evet.
Bedavaya kimse kimseye bir şey yapmıyor.
Evet kazanma ben.
Sen çıkıyorsun oraya konuşuyorsun. Bedavaya mı konuşuyorsun?
<laughs> Bin oldum diye uçtu havalara uçtu.
Ya olsun, Allah versin 5000 olsun.
Ha, bin oldum diye uçtu havalara.
Önemli değil.
Bir de bırak diyor ki takipçilerim fazlalaştı diyor.
Gelsin.
Ondan sonra bir de titriyorsun ya, titriyorsun. Allah'ım iyi yapsın yine de can.
Ya boş ver, dalga geçme insanlar.
Dalga geçmiyorum.
Boş ver.
Dalga geçmiyorum bak, rahatsızsın, problemin var. Otur götün üstüne ya. Dalga geçmiyorum. Yani oturduğun yerde titriyorsun, rahatsızsın. Bak ben sana hiç bak kaç kere beni şey yaptın, ben sana karşı gelmedim. Rahatsızlığın var. Ama niye çıkıp da bizi kötülüyorsun?
Ya kötülesin elbet bir gün bir yerlerde denk geliriz. O zaman da yüzüme karşı söyle.
Aa,
Ben Akçay'dayım.
o zaman tehdit ediyor diyor buradan.
Akçay'da gel.
Biz Akçay'dayız.
Yok ben tehdit etmiyorum. Ben tehdit edecek olsam gelirim zaten seni bulurum.
Yani hiç kimseyi biz tehdit etmiyoruz.
Yani Altınoluk yer çok uzak bir yer değil.
Ya 5 dakika. Bacağımı uzatsa mere. Hı?
Ya ben de yüz yüze konuşmak istiyorsan gel Akçay'dayım ben. Buyur gel.
Aha gel ben kahve de söylerim sana. Sen benden ne istiyorsun biz onu anlayalım bir.
Çok şükür yani bizim götümüzden korkumuz yok. Hani böyle konuşuyor kusura bakmayın ama artık iyice gınardan çıkardılar yani. Konuşmayın kardeşim.
Kocaları karıştırmayın ya, benim arkamda kocam var, YouTube'dayım ben.
Konuşmayın. Valla benim aileme laf söylediği sürece ben karışırım. Bu hepiniz için geçerli. Heh. O zaman benim aileme ağzınıza almayacaksınız kardeşim. Benim çoluğum çocuğum, beni, karımı ağzınıza almayın.
Sen diyor sana karın ağzını tut. Lan benim ağzımı tutması için karşı taraf konuşmayacak. Karşı taraf konuşmadan ben konuşuyorsam tabii ki doğru söylüyorsunuz. Ağzımı tutsun benim. Sus desin bana. Ama kadını adamın...
O nerede konuşacağını da bilir, nerede susacağını da bilir.
Ha?
Ben de bilirim, o da bilir. Herkes kendi işine baksın hadi.
Bizim şuramız çok temiz. Biz olan bir şeye kıyamayız.
Yeter bizim başımızdaki dertler bize yetiyor.
Ya. Yani biz bak nelerle uğraşıyoruz, bir de sizden uğraşıyoruz ya.
Bir de sizlere laf yetiştirip uğraşmıyoruz ya.
Hiç acıma duygunuz yok ya.
Ya bırak acımasınlar zaten.
Hiç acı, hayır acıma değil, bir vicdan yok, vicdan.
Ben acıyacak halde miyim ya? Allah Allah. Bırak.
Acıma zaten.
Siktir.
Rabbim var bizim yanımızda. Güzel dostlarımız var zaten.
Biz kalkıp da acıyacak halde miyiz?
Biz acı diye o konuda demedim hayatım.
Yok onlar şimdi ona çekerler boş ver. Acımasınlar.
Ne bu terbiyesizliğiniz ya?
Ama laf da yapmasınlar. Lazım değil.
Bıktık artık ya. Kadın durmuyor. Akşam var bir gidiyor. Ya sana Esra abla çok güzel kelimeler konuştu. Bunları bir tanesini cevaplayamadın ya. Bir tanesini cevaplayamadın. Üstünü kapatıverdin, hasır çektin ya. Lan cevap, onları cevapla. Hoşuna mı gidiyor şimdi Kuzey seni her akşam konuşacak. Kuzey seni her akşam konuşacak.
Ya onun da derdi o zaten ya.
Ha ben de öyle her gün konuşacağım seni.
Onun, onun derdi o zaten.
Hoşuna mı gidiyor o zaman?
Siz anlamıyorsunuz.
Ha? Ben kimsenin bak arkadaşlar ne hastalığından, ne fakirliğinden, ne bilmem neyinden, ne çoluğun hırzına, namusu girmem.
Konuşsun bir şey yapsın.
Girmem yani kınamam, etmem. Benim buram o kadar temiz ki, o kadar şey. Ben kimseye daha böyle yardımcı olayım, destek olayım. Ben geçen gittim onun kanalına özür diledim. Dedim ki ben hatta anam bir de baktım beni linçletmiş, hak etmişsin sen diye söylüyor bana. Hak etmişsin diyor, çocuk şey yapıyor baksana. Çaldırdı orada. Bir bakıver gidelim. Hak etmişsin sen diye ya, söylüyorsun. Hiç utanmıyor musun sen? Neyini hak ettim ben? Oradaki linçlenmeyin ağzına geleni saymışlar. Utanmıyor musun sen ya? Orada destek olanlar yazık size ya. Yazık vallahi yazık. Azıcık haddinizi bilin artık. Yazık size.
Kimseyi kınamıyorum, Allah korusun. Kimseyi kınamıyorum. Hastalık da oluyor, sağlık da oluyor, o da oluyor, bu da oluyor. Kimseye lafım yok. Haşa. Kimseye lafım yok. Allah korusun. Ama eşim bak dedi ki hani kimseyi şey yapma, kınamıyorum zaten. Kınamam da. Kimseyi bir şeysinden, ondan bundan yargılamam sizin gibi. Yaşlı olabilirsin, hasta olabilirsin, bilmem ne olabilirsin ama bu kadar bizim üstümüze gelmenin alemi ne? He? Biz zaten söylüyoruz. Ay sonu geldim, ben bir kuruş çocuklarıma fazla kazanmak için mücadele ediyorum diyorum. Çünkü dışarıda çalışamıyorum. Çalışamıyorum kimseden.
Ya neyi açıklamasın ya?
Hayır, kimseden de böyle şey olarak para istemiyorum. Sadece bana burada destek verin yeter diyorum. Ha, yorumlarıma, beğenilerime, ona buna gelin, izlenmelerime yeter bana. Allah Allah razı olsun diyorum. Sana ne oluyor ya? Milletin önünü kesmeye çalışıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yazıklar olsun diyorum sana. Şu hayırlı mübarek günlerin yüzü hürmete yazıklar olsun. Hiç başka bir şey değil. Şu anda sen Kuzey'den, Halime abladan, Esra abladan, benden ne duysan hak yani. Bak beni sinir etme, seni hurdacıya veririm. Beni sinir etme bak hurdacıya veririm seni. Zaten şeyim dolmuş. <laughs> Veririm bak. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın. Her gün böyle anılacaksın yani.
Hoşça kalın.
Hadi bakalım. Sen kaşıntın var, kaşıdım ben seni şimdi. Daha da kaşıyacağım, daha da var da. Bekle sen. Sırana. Hadi.